Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yine bir videoyla daha Kurian'ımız serisinin sıfırdan 3. bölümüne hoş geldiniz. Buraya bir alkış efekti koyalım böyle. Aa, güzel olur. Hiç uzatmadan hem achievement'larla başlamak istiyorum. Hem de harbiden sıfırdan olduğunu görün diye böyle uzun uzun video çekiyorum. Hani işin bu tarafları birazcık sıkıcı, yorucu. Ama yapacak bir şey yok. Şunları bir temizleyeyim. Şimdi 100x'le şunların hepsini yapmamız yok mu? Yapsam mı öyle bir şey? Çok eğlenceli olur mu? Birçoğunu geçmişiz zaten. Bandicoot tamam, Kejon tamam, Vulkan, Gagold, Silan, Werewolf. Eğer açıksa hepsini hızlandırılmış hızlandırılmış yapabilirim. Bir 100x daha patlaması yok mu peki? Her videoda <laughs> başımıza geliyor. Bence bu kadar şans bende bile yoktur. Şef olduğunu belirtmemiş. Sadece Bandicoot yazmış üstünde. İlginç. İngilizcesinde şef olarak geçiyordu. Aha, kasan biri var. Oğlum sen de manyak mısın benim gibi kasıyorsun burada ya. Hemen 100x vulkanımızı da yapalım. Bazen bana soracaksınız şimdi neden 100x'leri yapa yapa gidiyorsun diye. İki sebebi var. İlki ve en önemlisi achievement'ları tamamlıyoruz. Bu achievement'lar bize muhakkak bir yerde lazım olacak ama nerede onu bilmiyorum bir türlü. İkinci olarak para kasıyoruz aslında. Olayımız bu. Para biliyorsunuz oyunda çok değerli. <clears throat> Yani neredeyse neredeyse demeyelim de hadi kabul edelim. Oyundaki 1 lira bile bizdeki 1 emi solladı. Enflasyon oyuna da vurdu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Paramız oyun parasından bile değersiz oldu ya. Neyse dur, siyasete girmeyeceğim. Hani para bizim için önemli. Özellikle biz sıfırdan bir karakteriz. Sıfırdan olmasının eksisi hakikaten sıfır ya. Hiçbir şey yok. Ve biz her şeyi elimizle, emeğimizle ya da buradan kastığımız paralarla yapacağız. Doğal olarak para bize en çok gerekli olan materyal. Mersi.
O yüzden hızlı bir şekilde 100x'lerime başladım. Hem achievement'ların sonunda bilirsiniz belki. Bu sefer kaç patladı? 2 patladı. Olmadı. Bu sefer bizi güldürmedin. 100 istiyoruz. 100. Yüzü suyu hürmetine. <laughs> En azından oradaki MS'ler yerinde dursun. Belli bir seviyeye geldikten sonra onları da kullanırız. Şu anda buranın MS atmayacağı aşikar. Bu arada gördüğünüz gibi slide'la kesiyorum. Yani kaymayla. Slide kayma. Yani ataktaki ilk skillimle kesiyorum ve vuruş gücü gayet iyi. Geçen oynadığımda da ya da ilk videolarda bahsettim mi hatırlamıyorum. Hani bu skill bizi neredeyse 45'e kadar götürecek. Bizim amacımız zaten 45'ten sonra başlıyor. Yani Kurian aslında 45'ten sonra başlıyor. Neye verdiğinize göre değişir tabii ki bu. Ana bu yokmuş. Eğer ki çok özür diliyorum. Eğer ki atak oynuyorsanız atak bile 45'te. Oyun mantalitenizi çok değiştiriyor. Devil oynuyorsanız Devil 45'te oyun mantalitesini çok değiştiriyor. Zaten anlattım bunu. Devil mantığını, atak mantığını neden değiştirdiğini. Ama biz 45'e kadar bu skill dışında başka bir skill kullanmayacağız. Bunun sebebi diğerlerinin çok mana yiyor olması. Bu kadar basit. Bir de diğerlerinin vuruşuyla bunun vuruşu hemen hemen aynı. Nedense. Artık bir bug mı var mı? Yani ne var bilmiyorum. Ya da diğer skill'leri nerflediler, sadece bu mu kaldı? Uzun zamandır oynamıyorum çünkü. En son geçen günlerde bir tane açtıydım. Şöyle bir deneme amaçlı ne yapabiliyorum diye. Onun da seviyesini yükseltmedim, öyle kaldı. Ha bir de şey söyleyeyim. Bu 100 achievement yapmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi de 20.000 mob kesince biliyorsunuz 40 defans alıyoruz. Bizim defanstan yana sıkıntımız olacak. Bu arada su gibi çektim anayı ya. Bizim defanstan yana büyük bir sıkıntımız olacak. Bunu zaten açıklamıştım. Defansımız olmayacak bu karakterde diye. O yüzden o 40 defansı da hani 20.000 mob kesmek öyle kolay bir şey değil. Ölmeden 20.000 mob kesmek. Bu 100 achievement'lar sayesinde yapmayı planlıyorum onu da. Özellikle EMC'dekileri de topladık mı herhalde bir 20.000'e kadar çıkıyoruz. Ya vuruyorum da bir tane canım mı var yok mu o bile belli değil ya. Heh.
ZR'den sıkıldım. Biraz mouse'la oynayacağım. İşin keyfi burada. Burada derken mouse'la değil yani, yanlış anlaşılmasın. Kim diyordu? Oradan birileri diyordu Kurian'la farm atılmaz diye. Bak mis gibi farm atıyorsun. Düşük bütçeli farm. Buna düşük bütçe demek düşük bütçeliye de hakaret olur gerçi. <laughs> Neyse. Evet. Bu arada şey söyleyeyim, hani öyle sürekli achievement'a bakmanıza gerek yok. Bu biraz sabır işidir. Zaten şunu da söyleyeyim, hani Kurian oynamak da bir sabır işidir. Hani eğer çok sabırsız biriyseniz Mage ya da Mage, artık nasıl telaffuz ediyorsanız, veya Okçu Asas açmanızı tavsiye ederim. Çünkü geri kalanlar da hakikaten sabır istiyor. Yani STR Priest bile 72 level olmadan doğru düzgün bir şey yapamaz. Elinde eşyası olmadan doğru düzgün bir şey yapamaz. Keza Warrior da öyle. Hani 60 ya da 57 olmadan düzgün bir şey yapamaz. Elinde item yoksa, eşyası yoksa hiçbir şey yapamaz. Hal böyle olunca da oyun sabır işi. Şimdi gelelim çara yatırım yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Maddi olarak çara bir kuruş bile yatırım yapmayacağım. Bunu baştan söyleyeyim. Belki bir şeyler teklif edenler olur. Onları alır mıyım hiç sanmıyorum. Yani sonuçta tamamen sıfır dediysek tamamen sıfır. Ama tamamen sıfır dediysek de şunu es geçmeyelim. Ya paramı biriktirmişim. Gidip item basmaya üşeniyorum. Gidip item alırım. Çünkü almazsam o iş kumara girer. Ve benim kumarda o kadar çok şansım yok. Ben Anvil'i çok sevmem, o da beni sevmez. Karşılıklı bir sevgisizliğimiz o konuda mevcut. Yani o yüzden tabii ki de oyun içi kastığım parayla gidip yani roçlarımı falan alacağım. O konuda net söyleyeyim. Bunu da sıfırdan diye sıfırmış gibi hesaplayın. Yani çünkü sıfırdan deyince her şeyi sıfırdan yapacağımız bir seri olarak düşünen var mıdır bilmiyorum. Ama varsa aslında o da ilginç olabilir ya. Tüm roçları falan toplayıp tüm itemları kendi bastığın bir oyun. Eğlenceli olur mu? Ya eğlenir misiniz burada bilmiyorum da. Tutsak mı? Şef değil miydi oğlum bu? Sizin Türkçe öğretmeninizi yiyeyim ben. Ama Entity Game'de hiç mi Türkçe bilen yok? <clears throat> Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Ares'te oynuyoruz demiştim zaten. İlk açılan serverlardan bir tanesi. Fakat Genili orada bir adam var. Level kasmaya çalışanlar var. Hayırdır inşallah. Peki neden yeni serverlarda oynamıyoruz? Onu hemen söyleyeyim. Hani önce burada bir tüm itemlerimizi yapıp oyun mantığını çözmeye çalışacağız beraber. Hani hangisi daha iyidir, hangisi daha kötüdür. Krowaz itemlerle bir test edeceğiz kendimizi. Normal itemlerle bir test edeceğiz. Kecon görevini yaptığım için hani burada 100x'leri atlıyorum hızlı bir şekilde. Onun bilgisini paylaşmış olayım sizlerle de. Burada kendimizi denemek için geldik yani buraya. Sen burada dur yavrum. Ben şuradan ufak ufak şeylerimi alayım. Aa, tek attı lan. Tek attı, fazla geldi. Tam diyecektim bu nasıl bir cini? İkinciyi niye vurmadı? Yan adama mı kaymış acaba? Ben şimdi bu adama nasıl yetişeyim ya? Ayda ayıp ediyorsun ama. Bak işte slide'ın da kötü yanı bu. Ben o kadar uğraşıyorum uğraşıyorum, adam geliyor tek atıyor. Aha, SV de bitti. Şimdi bakarız mı keyfimize? Kaldık mı böyle baş başa? 4 5 yes. Hayır, Allah'tan bunu yaptım da kafam rahat. Yoksa uğraşıp duracaktık. Level niye atlamadı bu ya? Neyse. Evet, ikinci olan Gavolt görevimizi de 100x Gavolt görevimizi de burada bir yapalım. <clears throat> Hemen hızlı bir şekilde. Ay ay. <clears throat> Bak ya, yine eski Maradon geldi aklıma böyle yeşillik görünce. O eski Maradon haritasını hatırlayan var mıdır? Yine toz soruyorum ama şu arkaya bir yere, yani büyük ihtimalle burada bir yere bir görsel koymaya çalışacağım. Bulabilirsem eğer onu. Ki bulurum büyük ihtimalle, vardır eski Maradon. Her neyse. Onun en son dibinde nehirin yanında şeyler vardır. Belki hatırlayanlarınız vardır. Lycanlar, werewolflar vardı. Onlar da ne günlerimiz geçmişti be. Nereye bağlayacaktı? Hiçbir yere <laughs> bağlamadı.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Hazır skill barı açmışken aklıma geldi. Curse'leri yani lanetleri hero'lara moblara kullanamıyorsunuz ne yazık ki. Yani kullansanız bile 8-8, 3-3, 11-11 falan vuruyor. Hiçbir anlamı yok. Belki uzaktaki yaratığı çekmek için düşünebilirsiniz. Ama ona da ne kadar gerek var o da sizin takdiriniz. Ben laga mı girdim ya? Baga mı girdim, laga mı girdim? Laga mı girdim, baga mı girdim? İnternet bağlantım mı gidiyor? Disconnect from server. Hadi hayırlara vesile olsun.